Bir dakika.
O kadar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun oynuyoruz.
Sizlerle senden sonra neydi işte adı?
Ben anlayamadım. Şimdi bu sefer Mete de yanımda. Değil mi Mete?
Evet. Evet. Mete daha önce duymuşsunuz. Duydum ben. Mete, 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 Mete.
Yok, o başka bir kanalda seni göstermiştik Mete.
Tamam.
Bu başka bir kanal. Bu yüzden seni şu an arkadaşlarımız tanımıyor.
Bu arada Among Us'u yükleyeceğim abi.
Zaten çok bir seyircimiz de yok şimdilik.
Şey yapmana gerek yok. Yandığından yeniden veriyor. İstersen şey yapma.
Among Us.
Biliyorum. Ya abicim
Yani istersen.
Among Us.
bunu kim yapamazsa yani. Biraz kolay bu.
Katil kim?
Ama sonralarda birazcık zorlaşıyor.
Ay yok ya, ne kaykayı değil mi?
Gittikçe hızlanıyor.
Atmayın abi kaykayı. Ya ne gerek var? Boş boş kaykayımızı harcattılar.
Hatta kaykayımda bir tane mi var?
Boş boş harcatacaklar ya.
Kaykay şey, eğer bir yerlerde mecburen kullanmamız gerekirse boş oluyor.
Katil kim?
Boş boş neden kullanalım?
Ya be. Niye orayı yaptınız? Gereksiz.
Yani özel anlarda kullanmamız gerekirken
Hadi be.
Katil kim?
Ay oradaymış. Yanlış yaptım. Hayır.
Katil kim?
o yaklaşıyor yaprağa çarparsan.
He.
Ama trenler falan çarptığında öyle olmuyor.
Ben de Evet.
Ama çimenliğe iki kez çarparsan, ama çimenliğe iki kez birden çarparsan, bir süre falan geçmeden iki kez çarparsan yakalıyor seni.
Burası biraz zor abi, değil mi?
Yani o peşinden gitmeden. Hani yakınlaşıyor ya.
Of, abi burası biraz zor bir yer.
Yani yaklaşmadan. Çölde miyiz biz şu an?
Biraz önce fena bir yerdeydik.
Yo.
O falan harfi var. Harfleri tamamlayınca ne oluyor anlamadım ben ya. Bir şey
Para geliyor sanırım.
Sofia. Sofia. Bir karakterin ismi diye biliyorum ben Sofia.
Öyle mi?
Yok değil, pardon.
Ben de bilmiyorum abi.
Ben de sadece bir karakter çık.
Hop.
Düşün.
Şöyle.
Ben bunu eskiden hiç sevmiyordum.
Hop.
Neden biliyor musun? Almamaya çalışıyordum. Aynı zamanda yıldızı da.
Hop. Oh.
Neden biliyor musun? Yıldız zaten hızlanıyor.
Gidiyordum abi.
Hızlatıyor. Ama tam da bir şeyin üstünden zıplarken zıplatıcı ayakkabıyla bir anda bitiyor. Ve zıplayamıyoruz. Sıkılıyoruz kendine.
Hop, hayır. Yapamadım hepsini.
Zaten illaki para kaçırman gerek.
Hayır. Hadi be.
Para kaçırmadan olmuyor. <laughs> Polis de yapıştı. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi Mete'ye vereceğim.
Bakalım nasıl olacak?
Mete nasıl oynuyor göreceğiz şimdi.
Yok ya, istemiyorum ya. İstemiyorum ben bunu.
Hayda. Hayır, hayır, yıldız vardı.
Yıldız istemiyorum ben ya. Yavaş oynuyor.
O iki kat daha da çok para veriyor.
Biliyor. Ne?
Evet, iki kat daha çok para veriyor.
Evet.
Öyle bir şey mi? Ay neyse.
Evet Mete kaçırdın ama olsun değil mi?
Pro Mete yine de halleder.
Among Us mı oynuyor?
Evet.
Ay tamam, sesinden anladım ben de. Onun sesini çok fazla açtığımda vallahi çok değişik bir ses çıkıyor.
O. Ha, iki kat para.
Ay.
Uy, nerede söylüyordum?
Aynı zamanda hızlandırıyormuş da. Öyle bir şey de varmış.
Öyle mi?
Evet, aynı zamanda bir de hızlandırıyormuş.
Hızlanıyor gitgide değil mi? Ben de biliyorum.
Cidden bayağı hızlandı.
Gitgide hızlı. Evet, o yıldız anca bir anda hızlanıyorsun.
Mete benden biraz daha iyi oynuyor sanırım ya.
Hayır.
Evet.
Ben de kendimi çok kötü sanıyorum. Ay ben burada çok kafam karışıyor ya. Nereden çıkacağını bilemiyorum. Sonra alışıyorum ama artık alıştım buna. Pek de alışmamış olabilirim ama. O I harfi miydi aldım? Göremedim.
Abi A harfini daha alır, bir harf daha alırsan yani kelimeyi tamamlıyorsun.
Sofia mıydı o anladı.
Da sanırım beni geçtin abi.
Abi.
En yüksek rekor şimdi bu mu oldu?
Abi.
Ben
Tarih oyununda.
Hiç göstermek istemiyorum ama şuraya da çakılabiliyorsun, yanlara da çakılabiliyorsun ha.
Abi. Bir bakalım. Abi.
tamam.
Sofia, bütün harfler tamamlandı.
Ne oldu şimdi?
Görev tamamlandı diyor. Dur, okuyamıyorum ki şey yapmaktan.
Tamam, görev tamamlandı, görev grubu tamamlandı falan diyor. Kelime avı tamamlandı.
Hazine mi? Hazine de açılmış. Hayır.
Ay.
Oy.
Uy.
Nasıl yaptım onu? Aslında birkaç kez onu yapıyorum. <laughs> Yani çok şey olmamış. Bu da nasıl mıknatıs ki?
Sen beni geçtin bu arada.
D mıknatısı oldu.
Sen beni geçtin abi.
D mıknatısı falan değil.
Bu bana göre pro arkadaşlar. Daha bayağı bir hızlandı. Ölmeyecek misin?
Ölürüm illa ki. İki kat para. Ne oluyor beyaz gel.
Yok, iki kat para değilmiş o ya. Baksana iki kat artmıyor.
O zaman sadece hızlandırıyor. Çünkü ben hızlandırıyor diye biliyorum. Bazı videolarda da şey
Oh abi çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
tamam. Bu yıldız yüzünden olmayabilir. Ben de çok gittim ya. Gittikçe hızlanıyor ama birden şey o yok artık eğilmedim de.
Uy.
Ben
Bu arkadaşlar proların prosunu şu an izliyorsunuz.
ay
Şu an proların prosunu izliyorsunuz arkadaşlar. Bence sen böyle bir kanal aç. Sen bayağı iyisin ha.
tamam da şu an şey yapamıyorum. Ay çok zor. Şu an sesimi duymuyorsunuz büyük ihtimal. Ay eğildim mi? Aa eğildim. Tamam. Ya ne kadar şey oluyor ya. Nereden geliyor tren? Buradan geliyor, tamam. Ben hareket eden trenlere gıcık oluyorum ya.
Wow.
Hareket edenler çok gıcık. Başımı döndürüyor. O da gidiyor yani. Sanki iki kat daha hızlanmış oluyor.
Ben de çok gıcık oluyorum ya.
Sanki iki kat daha dünya hızlı dönüyor. Bir şeyler oluyor. Anlamıyorum. Yoksa tren mi dönüyor anlamıyorum.
Oy.
Başım dönüyor yani trene binerken. Yürüyen trene.
Ay şu an ya nasıl yapıyorsun ben anlamıyorum.
Anam yine bunu aldım. Neyse. Bir de yıldızın üstüne zıplanmıyor da. Ucu değiyor illaki. Bazen ikinin üstünden zıplanıyor da.
Of abi şu an bu aşırı proluk gösteriyor bu arkadaşımız.
Hayır. Hayır.
Oo.
Ay ne oldu ya? Ben böyle yaptım, oraya gitti.
Abi beni yendin bu arada sen.
Ay bu arada yanlışlıkla reklama bastım.
Tamam.
Sen direkt sen ya umurumda değil. Roket mi varmış onun arkasında?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Yok artık. Onun içinde roket varmış.
Ben şu an yani onun bu adamın minik Mete'nin kaldığı yerden devam ediyorum.
Minik Mete değil.
<laughs> Tamam da öldüm ben.
Ya arkadaşım aramızda bir yaş var ya.
Öldüm, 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 öldüm. Ben bu oyunda Mete'den çok daha kötüyüm arkadaşlar. Bu yüzden sanırım öleceğim birazdan. Öldüm. Evet şimdi öldüm. Değil mi?
Trenin içinden geç.
Ben noob oynuyorum ya. Noob'um.
Bu mu? Ben işte ben onu diyemiyorum ki.
Yani noob'um. Noob, noob, bana noob diye derseniz kırılmam arkadaşlar. Çünkü öyleyim.
Bana pro derseniz kırılırım.
Uy. Pro dersen niye kırılırsın?
Ya arkadaşım kendimi pro gibi hissetmiyorum. İsterseniz listeye bakın. Benim daha prolar var. Yani
Oha ne çıkıyor? Bu ne abi?
bu ne? İşte şey.
Puan katlayıcı yükseltmek için etkinleştirilir.
Yok artık. Biz iki tane mi aldık bunlardan ya?
Kaç para? 1000 para. Tamam. Abi. Alırım, alırım, alırım.
O koskoca ekmeği nasıl yedi o ya? Pardon sandviçi. Bir anda yedi.
Ya.
Listeye bakalım mı bir? Kim daha öndeymiş?
Tam liste ne?
Liste mi?
Ha, ücretsiz.
Şey, burası mağaza. O ücretsiz kutu mu var?
Ücretsiz.
Anahtarlar pek bir şey değil. Anahtarları almana gerek yok.
Bu ne?
Sonra da alabilirsin.
He.
Sprey. Şu. Hayır pardon o değil.
Şeyleri nereden alıyorduk biz?
İşte nerede ya? Neyleri?
Heh.
Aa ben bunu hiç görmedim.
Tek bir oyunda 100 para topla. Biz
5 kez zıpla. 15'te kaç kez? 0 kez mi zıpladık? Nasıl ya? Biz 0 kez mi zıpladık?
What?
Oyun bozukluk yapıyor ha.
Evet.
15'te fazla zıplamışızdır biz. Özellikle ben. Oo o ne? <laughs> İlk o yüzden başlatması gerekirken oradan başlattı. O şimdi sen neredesin? ABC falan yazıyor.
Süper gizemli kutu ne ya?
Gizemli kutu. Herhangi bir karakter çıkabilir anlamındadır herhalde.
Listede kaçıncı? Şu anda listede birinci değildir belki sonuncuyuz.
Şimdi bir tane şeyde bu kaç para söyleyeyim mi? Bu 3 para. Yani 3 para ne ya? 3.
O zaten neredeyse bedava. Yani iki karakterim var demiştim ya, öbürü de o. Bildiğim bedava. Neredeyse bedava ya. Aa, bu karakter eskiden bende vardı. Çok güzel.
Aa, çekirdek tayfa.
Çekirdek tayfa o ne? Bunun adı Tagbot.
Ama şurada çekirdek tayfa yazıyor.
Çekirdek tayfa onun şeyi ya.
Bir kere daha oynayayım ben. Bitirelim değil mi videoyu?
Video. Ha, tamam.
Şu ne? Ne yapıyorum şimdi ben? Fazladan bir şey mi oluyor?
Aa, ben bilmiyorum. Zaten büyük ihtimal video hemen biter.
Abi ay. Abi direkten çarptık.
Buna başımız dönüyor. Başımıza yıldızlar dönüyor.
Ben çok kötüyüm. Ben çok kötüyüm oyunda.
O yüzden büyük ihtimalle video hemen bitecek. Neyse. Bakalım sprey var.
Hop alalım.
Al. Sizi sıkmak istemiyoruz. O yüzden böyle kısa çekiyoruz.
Yani arkadaşlar. Bu arada biz çok like istemiyoruz. Şimdi ben görüyorum YouTuber'lar sadece sabahtan akşama kadar 5000 like 50.000 like istiyor değil mi?
Evet. Kazma nasıl çaktık biz oysa ki?
Çok hızlı kaybettim. Bir kere daha oynuyorum. Ben çok kısa yaptım. 10 dakika. Biraz al. Hop hop. Yetişemez ki. Ayu.
Vallahi posta ayıya benziyor ha.
Cidden Ayı Polat. Yok. Abdurreza ayısı.
Vallahi göbeği nasıl büyükse.
Uyu uyu. Aha. Abi önceden 0 kez zıpladık da şimdi mi 15 kez zıpladık iki kere zıplayınca? Abi oyun bozuk ya değil mi? Bence oyun bozuk.
Şu an en az 10 kez çok ya. Neyse şu an bile 15 geçer. Ne oldu?
Abi yine gittik.
İçimize mi girdi araba?
Ha. Oo 3 olduk. Puan katlayıcılar diyor. Ya abi şimdi abi adı neydi?
O işte. Profil. İkinciymişiz. Ay pardon, ikinci diyoruz şeydi.
Hayır hayır, sondan ikinci.
Ondan ikinciyiz pardon.
Ha, adamın adı da Utku. Umut benim kuzenimin adı.
Umut.
Mustafa mı? Biz bunu geçmeliyiz de nasıl yapıyorsunuz? 2 milyon 165 bin ne?
Biliyor musun ben kendi telefonumdan şuralarda bir yerdeydim sıralamalarda.
Oo, gümüş değil mi?
Bronz işte. Ben bronzdaydım. Bronzun ilk sıralamasını. Bir dakika, kendi ismimize de bakamaz mıyız? Kendi ismim nedir bilmiyorum ama.
Biz bronzdaymışız.
Bir dakika. Benimki de profil. Dur. Ben de bakayım. Profil acaba bulabilecek miyiz benimkini yani? Şu an neredeyim? Yok, buralarda bir yerde değil. Yok artık. Bronzda değil. Yok artık. Kendi kendi seviyem yükseldi. Gümüş. Aa, yok ha. Aa, yok, buradaki herkesin ismini çekmemiş çünkü ben yokum.
Arkadaşlar neyse artık bitirelim, biraz uzun oldu. Bay bay.
Daha sonundan ikinciymişiz. Bir de pro. Zaten şey yeni yüklediğimiz için normal bu.
Bay bay.
Tabii. Bye bye. Görüşürüz. Görüşürüz.